D S X beş yüz, e, D S dokuz yüz X cam yaptık. Voge D S X dokuz yüz cam. E, şu an şöyle gösterelim. Hı. Şu an aşağıdaki vaziyette. Yukarı kaldıralım camı. Şu an yukarıki vaziyette arkadaşlar. Ee, <clears throat> boy uzunluğu ne kadar? bir yetmiş sekizde e, rüzgarı kurtarıyor arkadaşı. Yani kafaya falan rüzgar çarpmıyor şu anda. Yanlarda orijinaline göre biraz daha büyütüldü. Aşağı indirdiğimizde şöyle aşağı indirelim. Ee, şöyle baktığımızda e, şuradaki sinyal lambasına şey yapmıyor, değil, engellemiyor yani, o şekilde söyleyelim. Aynen bu şekilde yaptık arkadaşlar. Tasarımlı model yaptık. Şu an üzerinde deneme yapılıyor. Az bir oran şey kaldı. De, denemesi kaldı. Vida ayarları yapılıyor şu anda. Bir de biz orijinal camı gösterelim. Şimdi orijinal camla arasındaki fark. Tut abi. Şimdi arkadaşlar orijinal cam aradaki farkı merak edeceksinizdir. Bu kadar fark ediyor. Yaklaşık bir on beş santimetre kadar bir fark var arada. Şöyle göstereyim. Yanlardan da bayağı büyüttük. Ee, bu kısım özellikle bayağı büyüdü. Şöyle gösterelim. Şimdi ee, gidonu çevir hocam. Şimdi şöyle tam tur çevir. Şunu bırakalım. Gidonu vur şimdi. Ha, bekle, sabit tut. Şimdi arada bu kadar fark var. Bayağı boşluk var. Yani şöyle tam tur ayna çarpma olayı yok. Elci korumayı da çarpmıyor. Bir de bu tarafa çevirelim. Ha, şimdi arkadaşlar arada bu kadar fark var. Şöyle göstereyim. Herhangi bir çarpma olayı yok. Aynen bu şekilde. Vur hocam. Ha, aynen gördüğünüz gibi. Şimdi yukarı alalım. Aynen. Şimdi yapalım. Yine aynı şekilde. Tam motora orantılı bir şekilde yapıldı. Bir de diğer tarafa çevirelim. Aynen. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Voge D S dokuz yüz X bu motor. Bir de yandan göstereyim size. Aynen bu şekilde. Bir de arkadan gösterelim.
Asansör sistemini rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz şu anda. Arkadaşlar bilginiz olsun. Şimdi aşağı indirelim, tamamdır. Müşterimize hayırlı olsun diyoruz.